Bazen her şey yolundaymış gibi görünür ama içten içe bir şey eksiktir. Belki bir topluluğun içindesindir ama görünmez hissedersin. Belki çok şey yaparsın ama yine de yeterli hissetmezsin. Bu duygunun adı değersizlik. Değersizlik duygusu geçmişte bir yerde, belki çocuklukta, belki bir ilişkide, belki iş yaşamında bize hissettirilen ama adı konmayan bir eksiklikle başlar. Ben önemli değilim. Beni kimse gerçekten görmek istemiyor. Ne yaparsam yapayım fark etmiyor. İşte bu cümleler iç sesin yankısıdır. Bu yankı zamanla bizi sosyal hayattan uzaklaştırabilir. Karar verirken geri planda kalmamıza neden olabilir. Hatta ilişkilerde sırf değer görmek uğruna olmadığımız gibi davranmamıza. Peki ne yapabiliriz? İlk adım bu duygunun bizim gerçeğimiz değil, öğrenilmiş bir inanç olduğunu fark etmek. Ve sonra şunu kendimize hatırlatmak. Ben değerliyim çünkü varım, çünkü hissediyorum, çünkü yaşıyorum. Bugün küçük bir adım at. Kendine bir not yaz. Değerim dışarıdan gelen onaya bağlı değil. Ben kendi ışığımla parlıyorum. Unutma, değerli olduğunu bilmek seni değiştirmez. Tam tersine seni kendin yapar.